I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts.
Arkadaşlar Emr Garage'dan herkese merhaba. Bugün iki bin on sekiz model Honda Civic F C beş aracımıza Android multimedya montajı yaptık. Cihazımızın markası Myway. sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt hafızaya sahip çok hızlı bir cihaz. Ee, sekiz çekirdekli Android on iki işletim sistemi kullanıyor. Cihazımızda aynı zamanda sesli komut özelliği var. Bunun yanı sıra kablosuz CarPlay ve kablosuz Android Auto özelliklerini de sağlıklı bir şekilde cihazda kullanabiliyoruz. Şimdi cihazımızın kullanımına geçelim. Öncelikle sesli komuttan başlayalım. Radyoyu aç. Radyoyu kapat. Ekranı kapat. Ekranı aç. Bu ve buna benzer seksen ayrı komutu konuşarak verebiliyoruz arkadaşlar. Ayrıyeten CarPlay var demiştim. Eğer telefonumuz iPhone'sa tek yapmamız gereken Bluetooth eşleştirmesi. Daha sonrasında Bluetooth'umuzu eşleştirdikten sonra uygulamalar bölümünden mobil uygulamaya girdiğimiz zaman kablosuz bir şekilde CarPlay'imiz aktif çalışıyor. Hazır girmişken hemen CarPlay'in kullanımını anlatalım. Haritalarımızı aktarıyor. Bu haritalar cep telefonumuzdaki kayıtlı adresleri ve geçmiş adresleri de gösteriyor. Ee, bir önceki menüye geçtik. Çalınan müzik dosyalarımızı dinleyebiliriz arkadaşlar. Telefonumuzu aktarıyor. Hızlı aramalar, son aramalar, rehber, e, manuel klavye, bunları sağlıklı bir şekilde kullanabiliyoruz. Yine Google haritalarımız var. Kısa yol olarak geçiş yapmak istersek. Mesajlar bölümümüz var. Mesajlar bölümünü Siri yardımıyla kullanıyoruz. Siri, e, yeni gelen mesajları bize sesli bir şekilde okuyor. İstersek karşı tarafa konuşarak mesajda yazabiliyoruz. Arabanın orijinal menüsüne dönmek istersek burada araba ikonuna bir defa tıklamamız yeterli. Daha sonrasında da burada, e, mobil uygulamaya tıkladığımız zaman tekrar CarPlay'e giriş yapabiliriz. Bir sonraki sayfamıza geçtik. Ayarlar bölümümüz var. Arabayla alakalı CarPlay ayarlarımızı buradan kontrol ediyoruz. Daha sonrasında kısa yol olarak Yandex ve Google haritalarımız yine burada aktif çalışıyor. WhatsApp'ımız var arkadaşlar. WhatsApp konusunda müşterilerimizin en çok merak ettiği gelen konuma direkt teyip üzerinden gidebiliyor muyuz? Evet arkadaşlar, cep telefonunuza gelen konuma, e, telefonunuzu cebinizden çıkarmanıza gerek yok. Direkt multimedyamız üzerinden sağlıklı bir şekilde gidebiliyorsunuz. Sizi sesli ve görsel olarak yönlendiriyor ve telefonunuzun kendi haritasıyla. Arkadaşlar CarPlay'in kullanımı bu şekilde. CarPlay'den çıkış yaptık. Cihazımızda, aracımızda geri vites kameramız var. Vitesimizi geriye taktığımız zaman Kameramız e, görüntümüzü veriyor. Geriden çıktığımız zaman da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aynı zamanda park sensörü görüntümüzü ve sesli olarak uyarımızı da alabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi video bölümümüzü gösterelim. Cihazımızın ekran çözünürlüğü bin yirmi dörde altı yüz H D panel, Q L E D ekran. E, dört K videolara kadar da destekliyor. Teybimize istediğimiz açıdan bakabiliriz. Görüntü kalitemiz her açıdan aynı. Aynı zamanda e, gece ve gündüz e, bir fark etmiyor. Q L E D ekran olmasından dolayı gündüz de gayet net bir görüntü alabiliyoruz. Burada ileri geri parça atlatabiliyorum. Cihazımızın yüz yirmi sekiz gigabayt hafızası var demiştik. Bu hafızaya video ve müzik atabiliriz. Aracımızın orijinal U S B girişini kullanıyoruz. Torpidoya bir adet daha ekstra U S B girişi çekiyoruz. Bu U S B girişleri üzerinden de flash disk, hard disk bağlayıp bunların içindeki video müzikleri cihaz üzerinden oynatabiliriz. Direksiyon kumandamız sağlıklı çalışıyor. Ses açma kısmı, ileri geri parça atlatma, telefon cevaplama, search mod tuşu, bunların hepsini kullanabiliriz. Cihazımızda D S P özelliği var arkadaşlar. dört çarpı elli watt MOSFET çıkış. Ses kalitemiz gayet iyi.
Kalbim sende durum ne? Söyle.
Orijinal teybimize göre ses kalitemiz ve performansımız yüzde otuz daha iyi. D S P'yi de size hızlı bir şekilde göstereyim. Equalizer ayarlarına girdik. Görmüş olduğunuz gibi otuz altı band equalizer ayarımız var arkadaşlar. Bunların hepsinden ince ince kulak zevkimize göre ayar yapabiliriz. Çevresel ses bölümümüz var. Bu bölümde, e, hoparlörlerin santim ayarını yapabiliyoruz. Bas bölümümüz var. Burada ön ve arka, e, hertz ayarlarını yapabiliriz. Ön ve arka hoparlörlerin. Bölge seçiminde hoparlör yoğunlaştırma yapabiliyoruz istediğimiz bölgeye. Bas filtresi bölümümüz var. Burada da yine arkadaşlar ön ve arka bas filtresini sağlıklı bir şekilde kullanabiliriz. Video bölümünün kullanımı bu şekilde. İstersek ekranı küçültüp sol tarafta listeyi görebiliriz. Liste üzerinden de hızlı bir şekilde parça seçebiliyorum. Seçmiş olduğum parçada ileri geri sardırma da yapabiliyorum. Geçişlerimizi görüyorsunuz. Bir saniye bile beklemiyor. Bu da cihazımızın gerçek sekiz gigabayt RAM olmasından kaynaklanıyor. Video bölümünden geri geldim. Bluetooth'umuz var. Eğer CarPlay ve Android Auto kullanmayacaksak direkt telefonumuzun Bluetooth'unu da eşleştirip buradan telefon görüşmesi yapabiliriz. Evet, Bluetooth'umuzu eşleştirdikten sonra rehber aktarabiliyoruz. Aynı zamanda Bluetooth üzerinden telefonumuzdaki müzik ve videoların seslerini kablosuz bir şekilde arabaya aktarabiliriz. Arkadaşlar bir sonraki menümüz müzik menüsü. Ee, bunun kullanımı da video ile hemen hemen aynı. Yine burada eğer içinde dosya varsa listeleri görebiliyoruz. Şu anda her, içinde herhangi müzik dosyası olmadığı için açmıyor. Direksiyon kumandamızdan yine ileri geri parça atlatabiliriz. Ekran üzerinden parça içinde sardırma yapabiliriz. Bunların hepsini de sağlıklı bir şekilde kullanabiliriz. Daha sonrasında cihazımızın, e, bu ana menüsü arkadaşlar. Bir yukarıya çektiğimiz zaman cihazımızın içindeki tüm uygulamaları görüyoruz. Ama öncesinde buradaki uygulamalarda internet bağlantısı gerekiyor. Ben öncesinde size internet bağlantısını göstereceğim. Ana menüde sağ alt köşede ayarlara tıkladım. Burada network'ü açıyorum arkadaşlar.
Daha sonrasında telefonumuzdan da kişisel erişim noktasını açıyoruz. Wi-Fi Disconnect'e girdiğimiz zaman cihazımız ağ aramaya başlıyor. Bulmuş olduğu ağlardan hangisine bağlanacaksak üzerine bir defa tıklıyoruz ve şifremizi giriyoruz. Daha sonrasında cihazımız internete bağlanmış oluyor. İnternete bağlandıktan sonra arkadaşlar burada Google Chrome'da gezinti yapabiliriz. Hemen hızına da bakalım. İlk defa açtığımız için ayar yapmamız gerekiyor. Giriş yaptık. Hemen YouTube açalım arkadaşlar. Şurada örnek vermek gerekirse ne yazalım? Görmüş olduğunuz gibi cep telefonu hızımızda açıyor. Yani video açarken bir saniye bile beklemiyor. Bu da cihazımızın gerçek sekiz gigabayt RAM olmasından kaynaklanıyor. Bakın sardırma yapıyorum.
Sorsalar gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar, sorarsın nedir diye.
Yine e, internette de ses kalitemiz gayet iyi. İnternet hızımızı da gösterdikten sonra geri çıkış yapalım. Google'da gezinti de yapabiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz uygulamaların hepsini açabiliriz. Ayarlar bölümünden bir de cihazın size özelliklerini göstermek istiyorum. Burada arkadaşlar T S on e, anakartımız, e, işlemci hızımız bir nokta sekiz gigahertz. Daha sonrasında e, Bluetooth beş sıfır kullanıyor. RAM'imiz sekiz gigabayt, hafızamız yüz yirmi sekiz gigabayt. Android e, versiyonumuzda Android on iki görmüş olduğunuz gibi. Buradan da geri geldik. Şimdi e, uygulamalar bölümünden öbür uygulamaları göstereyim size. Bir sonraki sayfaya geçtim arkadaşlar. Burada yine Google'da gezinti yapabiliriz. Buradaki uygulamalar haricinde indirmek istediğimiz bir uygulama varsa Play Store'dan indirebiliyoruz. Bunlar Netflix, Spotify, T V Bu, Fizy tarzı uygulamalar olabilir. Cihazımızda e, YouTube yok, direkt YouTube'u da yükleyebiliriz. Bu uygulamaların hepsini hesap açtıktan sonra Play Store'dan indirip cihazımızda sağlıklı bir şekilde kullanmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Siz de aracınızda bu tarz multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage ile iletişime geçin. Cihazlarımızın teknik özelliklerini emre garaj nokta com nokta tr sitesinden ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İyi günler diliyorum arkadaşlar.